Kediler tarihin hangi zamandan itibaren bu kadar değer görmeye başladı? Sanat eserlerinin konusu olmaya başladı? İşte bu sorunun cevabını ararken karşımıza çıkan bir film. Louis Wain'in Renkli Dünyası. on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sinde yaşayan ressam Louis Wain, fırçasından çıkan büyük gözlü, kimi zaman sevimli, kimi zaman tuhaf kedilerle insanların bu hayvanlara bakışını kökten değiştiriyor. Hatta deniyor ki kediler bugünkü statülerini Louis Wain'e borçlu. Ama Wain'in hikayesi sadece kedilerle sınırlı değil. Zor bir çocukluk, sıkıntılı bir okul hayatı ve ardından West London School of Art'a açılan yeni bir kapı. yirmi üç yaşında aşkla evlendiği Emily'yi daha üçüncü yılda kanserden kaybediyor. Sevdiği kadını neşelendirmek için yaptığı kedi resimleri eşinin vefatından sonra da acısını taşımanın bir yolu oluyor. Ardından gelen Birinci Dünya Savaşı, ekonomik sıkıntılar ve zihninin giderek dağılması. Çizimlerindeki kediler önce tatlı ve canlıyken zamanla ürkütücü ve grotesk formlara dönüşüyor. Çünkü Wain bir yandan dünyayı şizofreninin penceresinden görmeye başlıyor. Benedict Cumberbatch ve Claire Foy'un başrollerinde olduğu Louis Wain'in Renkli Dünyası hem aşkı hem kaybı hem de sanatın iyileştirici ama aynı zamanda yıkıcı yönünü anlatıyor. Alışıldık biyografi filmlerinden farklı bir dönemi, bir sanatçıyı ve kedilerin kültürel tarihini iç içe geçiriyor. Kısacası bu film kedilere bugünkü gözle bakabilmemizi sağlayan sıra dışı bir ressamın inişli çıkışlı hayatına açılan bir kapı.